Şimdi aslında geçen haftalarda bir seferinde dediniz ki bu Venedik işte doçları, Venedik aile hayatı, cariyeler, saraylar, işte bu sanki bizim Osmanlı saraylarının adı.
O Venedik başka bir olay yani.
Ha. Bu aile yapısı nasıldı bunların?
Aile yapısı son derece patriarkal, son derece patriarkal.
Patriark, ha.
Yani baba, çocuklar, mesela ticaret de öyle gene.
Babanın yönetimine dayanıyor.
Mesela Şam'da şubesi var herifin. Oğulları gider bakar, kuzenler gider bakar, yeğen gidip bakar. Yani tabii bu bugünkü anonim şirketler gibi değil ki Amerikan şirketinin Meksikalı yerel müdürü, genel müdür olacak öyle şey olur mu?
Aile şirketi, evet.
Yani öyle bir şey yok yani, Amerikan tipi şirket yok o zaman. Yani Şam'daki işe, Halep'teki işe, Antakya'da, İskenderiye'deki işe, Venedik'teki babanın, patronun çocukları, yeğenleri, kuzenler falan bakar. Onlar orada yaşarlar ve onlar orada yerlilerle temas halindedir. Oradan çeker işte şu renk bir şey yollayın diye. Mesela şimdi gidin bakın bizdeki bu Venedik kumaşları sergisine. Şarka göre kumaş dokuyorlar. Aynı şeyi biz de yapıyoruz.
Her tabii.
Tabii Çinliler mesela şarka göre porselen yapıyor. Arap ya ayetli falan kendilerine göre Çince gibi böyle.
Sizde var değil mi Topkapı Müzesi'nde öyle şeyler? Tabii.
Tabii yani bunlar çok önemlidir. Bunlar hep yerel ajanlar, yakınlar vasıtasıyla öğrenilen bilgilerdir. Ona göre hitap edersiniz. Yani bu çok önemlidir. Bu tip yaşayış. Bunlar efendim önemli siyasi kuruluşlardır. Mesela Doç seçilir. Doç'un yanında bir onlar meclisi olur. Bu onlar meclisinin fevkalade yetkileri vardır. Adli bakımdan ve egzekütif bakımdan.
Ha.
Ve bunlar bir yüzler, beş yüzler meclisinden gelir. Aşağıda bütün aristokrasiyi, patriçileri temsil eden takımdan. Onlar mühim değildir o kadar. Budur. Bu sistem yürüdü. Mesela Sovyetler Birliği'nde kocaman bir parlamento vardı. Verhovni Sovyet diyorlar. Yüce Sovyet. Ama mühim kanunları falan arada hazırlayan, kabul edenler onların adına seçilmiş, görevlendirilmiş 32 kişilik bir prezidyumdu. Başkanlık divanıydı. Onun başkanı Sovyetler Reisi Cumhur oluyordu aynı zamanda. Bu sistem aynıdır.
Tarih tekerrür. Bir araya gitmemiz lazım hocam.
Evet.
Bizden ayrılmayın, geri geliyoruz.
Evet hocam şimdi yine 8,5 dakika kaldı bu bölümde. Dolayısıyla biz fazla ve Cumhuriyet'in idari yapılarının bu şehir devletlerine bir dahaki şeyde devam ederiz programımıza. Okuyucu mektuplarına biraz bakmak istiyoruz. Şimdi bir izleyicimiz Levent Şimşek diyor ki birkaç sorum var diyor. Bu kelam logosun en iyi çevirisi diyor. İlber Hoca bir kez böyle söylemişti. Logosun en iyi çevirisi Arapça kelam olarak geçiyor diyor. Bu böyle doğru mu? Yoksa logos bizim dilimizdeki bilim karşılığında böyle bir anlamı var mı? Nedir bu diyor. Bunu sormuş.
Logos bizim dilimizde bilim karşılığında değil, mantık yerine kullanılır.
Logic, evet.
Logik diye tabii, yani logaritmaya falan bakma şimdi. Logos bilgi karşılığı kullanılır. İşte bir sürü şeyler bilgi, psikologya falan gibi şeyler. Ve kelam karşılığı kullanılır. Mantık ve kelam olabilir.
Hmm.
Yani başlangıçta kelam var idi. Enarche ine logos dediği zaman Yunanca Yuanna İncil'i başlar. Enarche ine logos'un karşılığı başlangıçta kelam var idi.
Hmm.
Kelam Allah nezdindeydi ve kelam Allah idi falan diye İncil'in kendi mantığı içinde gidiyor mesela. Felsefeye bizde kelamcı denir.
Hmm.
Sonradan filosofya oldu. Teologa da aslında kelamcı demek lazımdır. Çünkü bizde teoloji yoktur İslam inancında. Yani biz Allah'ın vasıflarını tartışmayız yani öyle bir dert yoktur. O işte o üçlü, ekanimi selase, onların miktarı falan, o teslis bayağı tartışılacak bir mesele. Onun için teolog lafı bizde yanlıştır. Yani o bir tercümedir, ilahiyatçı lafı.
Evet.
Kelamcı demek gerekir ona İslam şeysi açısından. Şimdi bu tabir tabii doğrudur. Tercümenin de doğruluğu budur. Bunu en başta Hristiyanlar da bayılırlar, işi bilenler. Mesela ben Kudüs'teki Rum Ortodoks keşiş arkadaşlarım vardı. Hakikaten logos kelam doğru falan dediler o adamlar bile yani. Bu böyledir. Fakat şeyde bizde ilim kelimesini kaldırıyorlar. Çünkü ilim bu kelama karşılık tutuluyor.
Fen diyorlar o mühendisliğe falan filan. Yani 2 kere 2 4.
Evet, zaten izleyici de tam sizin söylediğinizi de sormuş.
Evet, mesela fizik ilmine fen denmez yani.
Evet.
Müzik, fizik ilmine fen denmez. Biyolojiye fen denmez yani, olmaz. Fen dediğin zaman mühendislik ve tıp anlaşılabilir ama onlara denmez.
Hı.
Böyle şeyler var, karşılıklı tartışılacak konular var ama o bizim mevzumuz değil zaten.
Mesela diyor ki işte dini ilimlerin yanında pozitif ilimleri değersiz göstermek mi acaba böyle?
Pozitif ilim de yanlış yani, öbürü negatif ilim mi oluyor? Tabii bu şey bakımından, pekinlik bakımından aralarında fark vardır. Pozitif bir yaklaşımla, pozitivist bir yaklaşımla diyoruz bazen falan ama yani o başka bir şey, evet.
Hmm. Peki, galiba yine siz bir şey söylediniz de burada onun üstüne yazıyor izleyici bunu. Padişahlar ilme müsaade etmemiş. Sanki dağ taş alim doluydu da padişah.
Efendim onu ben şeyde söyledim. O bizim o İstanbul Kanatlarının Altında filminde tutturdular iki doktor. Anatomi yapacak, yok işte uçacak falan diye padişah ceza verdi. Bir takıntı yok millette. Yani Galata Kulesi'nden uçmaya kalkarsan buyur uç yani. Konarsın çok kısa yoldan. Zaten o pek belli bir olay değil. Kadavra kesmek o hoş karşılanmayabilir. Yani o konuda bir meş'um bir davranış olarak görüldüğü için ama yani ne bileyim usulüne göre de anatomi ve kadavra kullanmanın pek o kadar büyük bir şeyle karşılaşacağını söylemek doğru değildir.
Hmm.
Nitekim de kadavrayı kesti Osmanlı yani zamanı gelince.
Ki bu Mısır'dan falan kalan bir gelenek değil mi?
Mısır, hayır Mısır'da kalır gelenek, çünkü Mısırlılar mumya yapıyor ve biliyorlar vücudu, doğruyorlar onun için.
Hmm.
Yunan tıbbı Helenistik devirde bu Kadıköylü, Kalkedonlu Herofilos Mısır'a gitti ve kendi Hipokrat tıbbının mantık gelenekleriyle orada rahiplerin yanında kadavra kesmeyi öğrendi, anatomiyi okurdu.
Mısır'dan. Hmm. Hmm.
Yani bu çok önemli çünkü anatomi önemli bir husus.
Hmm.
Şeyden gelmez yani Bologna ve Padova'dan değil yani daha eski kökleri. Evet.
Hmm. Başka bir...
Kadavra kesmek.
Şimdi birçok şey, birçok okuyucu mektubu, ben izleyicilerimizi de buradan söyleyelim. Zamanımıza, hocanın anlattıkları zamana uygun sorular sorursanız anında cevap verebiliriz programla ilgili, ama ileriki konular, gelecek konularla ilgili sorarsanız bunları ancak biz saklamak üzere dosyamıza koyuyoruz.
Dosyayı saklayacağız. Nedir mesela bir tane?
Mesela Cumhuriyet tarihi mesela.
Cumhuriyet tarihi, Cumhuriyet dönemi görünüyor.
Evet.
Mesela Abdülhamit'ten başlayarak diyor bir dostumuz efendim. Onu öyle cevaplayacağız.
İleriki tarihlerde.
Tabi 93 Harbi ile İstanbul Yeşilköy'e kadar gelişleri Rus ordusu.
Evet.
Ne geldiler ne geldiler. Perişan vaziyettelerdi geldiklerinde. O da var yani, onu da unutmayın.
Şimdi burada bu Levent Şimşek'in bir üçüncü ayağı var ki diyor ki Türkiye'de neden bir Galileo Galilei çıkaran toplumla bizim toplumumuz arasındaki fark nedir ki? Bizde fünunu müsbete evet.
Ha, o ahiret suali. Hayır, o ahiret suali. Yani Galileo Galilei ve Akademiya, biliyorsunuz bilim akademilerini İtalya kurdu ilk önce. Ve isimleri çok tuhaf. Carracci diyor falan böyle. Araba akademisi diyor. Para, yani arabacılar var orada. Birbirlerine rey vermezler yani. Bu doğru değildir. Onlar hepsi müstakil bilimlerdir. Biraz öbürden anlayan, ilgilenen olabilir ama kural bu değildir yani. Onun için o tip akademileri değiştirmek lazım. O tip anlayış olmuyor 20. yüzyılda.
Evet. Programımızın sonuna geldik hocam.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, gelecek hafta pazartesi akşamı saat 22'de tekrar birlikte olacağız. Unutmayın, bizim bir e-posta adresimiz var. zamankaybolmaz@bloomberght.com. Bize yazın, hocam size cevap verecek. İyi geceler diliyoruz.